Kıymetli dostlar, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir son dakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. Miçotakis'in koltuğu resmen sallanıyor. Yunanistan'da halkın %46,8'i tren kazasında Miçotakis'i suçlu buldu. Ankete katılanlar Miçotakis hükümetini kazanın sorumlusu olarak gösterdi. Basın çalışanları da iş bırakma kararı aldı. Yunanistan'ın Tempi bölgesinde geçtiğimiz haftalarda meydana gelen kazada 57 can kaybı yaşandı. Kazanın ardından Ulaştırma Bakanı Kostas Karamanlis istifa etti. Ülkede yapılan ankete yansıyan verilere göre halkın önemli bir bölümü ölümcül kazada hükümetin sorumlu olduğunu düşünüyor. Son kamuoyu yoklaması halkın %46,8'inin önceki hükümetlerin yanı sıra mevcut Başbakan Kyriakos Miçotakis hükümetini de suçladığını gösteriyor. Yalnızca %13'lük kesim görevdeki hükümetin birincil sorumlu olduğuna inanıyor. %8,8 istasyon şefini sorumlu bulurken %8,5 Ulaştırma Bakanlığı ve istifa eden Karamanlis'i sorumlu buluyor.